Yepyeni bir Farming Simulator 25 Yozgat serimizin Yerköy 1. bölümümüzden herkese selamlar, sevgiler dostlarım, kardeşlerim. Ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Hadi bakalım fazla uzatmadan videoya geçelim. Let's go. Evet dostlarım, kardeşlerim, İstanbul'dan 30 yıl sonra çıktık geldik.
Oldu mu?
Yanımda Emre Başkan var. Emre Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Emre Başkan'ın çiftliği de karşı arkadaşlar, karşısı o memleketteydi. Yerköy'de yaşıyor. Yerköylü kendisi. Ben 30 yıl önce buraları terk edip gittim. Tekrardan dönüp dolaştım geldim. Baktım İstanbul'da hiçbir haltın sahibi olamadık. Hemen dedim bir Emre Başkan'dan bir görüşeyim. O da dedi ki çık gel, ne bekliyorsun orayı falan filan dedi. Tamam dedim kardeş, geliyorum hemen hızlı bir şekilde. Evet Emre Başkanım.
Evet. Buyur.
Benim bu dedemin traktörü vardı zamanında, 8105 miydi 8005 miydi öyle bir şey vardı. Onu benim şeyden çıkaralım. Ahırdaydı en son, bırakıp gittik öylece ya. Onu bir çıkaralım da bakalım.
Bakalım. O şimdi çalışmıyordur da.
Büyük ihtimal çalışmıyor. Nasıl yapacağız? İteceğiz mi? Gel hele bir şurada.
Vallahi bir bakalım, bir kontrol edelim. Olmadı benim traktörle bir bakarız, takviye makviye yaparız.
İyi hadi bakalım.
Da büyük ihtimal zor da olmadı sanayiye götürürüz ya.
Şu kapı nasıl açılıyormuş da. Sanayiye götürürüz, hallederiz.
Açtım açtım.
Aha açılıyor. Lan bu kapı ne kadar? Aa bu neymiş böyle usta? Lan zamanında ben böyle mi yaptım?
Oy lele, bunlar ne? Tamam, duman kaynıyor bura.
Hangi kafayla yapmışsın ben bunu usta lan? Anam dur hele dur. Hem şu çekiciyi ben çağırayım, sen temizlemeye başla, hemen iki elinden atak şu. Sağ tarafa doğru atak ya. Şimdi şu çekici Arda mıydı neydi o çocuğun ismi ya? Yeni çekici olmuş herhalde, yeni çekici.
Aynen Arda da bunu buradan yapamayacağız ya. Kapı niye böyle yapıyor ya?
Ha uzaktan mı çekeceksin? İçeriden yittirsek, aa şurada şeyle. Dur içeriden yittireyim ben, tutayım şunlarını. Dur Arda'yı ben arayayım bir.
Arda bir ara ya.
Telefonu çalıyor. Bu adamlar açmaz telefonu ya.
Alo.
Aha açtı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Çekici mi?
Evet abi.
Çekici çok çekicisin. Arda Usta rica ederim, bize çekici lazım acil bir şekilde.
Teşekkür ederim abi.
Şu dedemin traktörü çıkarmamız lazım. Büyük ihtimal bu çalışmayacak. Zaten çalıştırmaya da gönlüm yok. Sen gel, ben şeye konuşacağım. <laughs> Yanımdaki
Sanayiye mi götüreceğiz abi arabayı?
Ya gel şu arkadan alırız.
sanayiye gidecek ya.
Burayla niye uğraşıyorsun ya? Gel kardeşim ya.
Tamam geliyorum abi.
Arkadan çık, nasıl yapacağız ya? Arkada o kadar yer yok ki bu kadar. Gel gel hadi, tamam ustam hadi. Hadi kapatıyorum.
Halledeceğiz ya. Ben bir önce bir bakayım şuna, bir marşa bir basayım.
Hele bir bas bakayım neymiş ne değilmiş ya. Anahtar sandıktaydı içeride. Şunları ben yine de temizlemem lazım usta buraları. Neyse sen bir halletmeye çalış. Lan arkadaş bu nasıl iştir ya arkadaşlar?
Çalışmıyor şu an ya.
Arkadaşlar bu nasıl iştir ya? Arkadaşlar bu arada evet, kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bol bol like bekliyorum. Bu serinin gerçekçi serisi de gelecek. Gerçek hayatı gelecek. Öyle bir haritalar gelecek ki bomba gibi arkadaşlar. Birazdan haritamıza gezeceğiz zaten. Emre Başkanımın test vardı bir ara. Başkan sen de ne yaptın?
Testop duruyor.
Abo. Benim el arabasını ne ördün lan kardeş lan. Durmuyor mu test stop?
Duruyor duruyor. Şeyde benim çiftlikte. Şunları bir çıkarabilsek.
İyi. İyi tamam. Lan el arabası da yürümüyor. Tamam. Onunla şöyle bir memleketi gezdir bana ya, ilçeyi. Çay ocağına neyine gidek bakayım, bir şeyler yapak. Şöyle bir halkı görelim, halka bakalım.
Gidelim. Sıkıntı ne?
Aa bu kim ya? Bu böyle.
Arayıcı işte çekici.
<laughs> Çekici diye önüme saman atıyor. <laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeş.
Aleykümselam. Gel hele kardeş bak hele. Sen bizden birine benziyorsun.
<laughs>
Şu samanlara bir çekek hele gel gel.
Bu sarı ama nasıl sana benziyor? Sen karasın.
<laughs> O da beyaz. Benim bir beyaz versiyonum.
<laughs> Sen mi?
Bunun dedesine bizim köyde Zenci Kemal'in yeğeni derlerdi.
Bu nasıl zenciymiş? Öyle olur mu ya bu sarı o zenci? He? Bunlar şey herhalde, melez herhalde, melez.
Bunlar çok ters. Bunlar şey
Melez melez kırma.
Kırma kırma. Oo kapı kapandı. Ya şu kapıyı bir var ya. Bunu bağlayayım ben usta buraya lan. Şunu nasıl bağlarım ben buraya?
Onu bir urganla bağla. Aa dur dur geliyorum.
Urganına bağ. Ortalık karıştı.
Kapıyı niye kapattın?
Ben kapatmadım.
Ben çıkartıyorum dur. Bana bırak bana bırak bana bırak.
Çalışmıyor mu abi?
Bırak da git direkt.
Yok ben ona marşa bastım da o şey olmuş ya. Akü makü bitmiş onun ya.
Biz ama yanlış yaptık. Bunları hep toplamamız lazım değil mi? Şu yanaşması lazım.
Siz kapının önünü açın aynen ben dışarı çıkartayım da şuraya önünü açıyorum.
Tamam. Tamam ben hemen şöyle buraya halledeyim. Evet arkadaşlar, Yozgat'a ilk geldiğimiz gün başımıza gelenlere bakın hele. Bu işten nasıl kurtulacağız bilmiyorum ha. Şunlar var ya. Şunlar var ya, otomatik toplama remorkum olsaydı zamanında şimdiye topladıydık. Üf, balya da öyle böyle kokmuyor ya.
Çürümüşler bunlar.
Bunlar küflenmiş, çürümüş. Şuradan su almış büyük ihtimal kapının aralarda.
Tamamdır abi.
Emre Başkan, sen şey yap, traktörle bir işler çevir.
Efendim.
Marşan basıyorsun, şu yağından korkuyorum ben de. 30 yılda duruyor öyle ya.
Vallahi bakacak şimdi.
Ben kapattım kapıyı yine.
Şimdi basıyorum marşa.
Bas marşa bir. Oo, stop ne diyor geri? Şey olmuş mu?
Aynen.
Mazotu var mı onun?
Var mazot var gösteriyor.
Allah bilir mazot da şey oldu ki. Çamur gibi olmuştur. O pompayı neyi de bozar. Neyse ya.
Yok.
Bak hele çekici ustası. Sen şuraya yana şöyle bu aşağı doğru kendi kendine kaysın.
Abi.
Yavaş yavaş gel. Tamponuna neyine zarar vermez değil mi? Gerçi demirim varmış.
Yok abi.
Ne ettin usta? Vay dede yadigarı vay. Hah.
Yok dayı bu bitmiş ya bu.
Tamam. Tamam, o bittiyse onu hemen hallederim. Biraz param var tabii ki. Biraz param var.
Kardeşim çalışmayan traktör nasıl gelecek oraya? Mons çekici.
Bir dakika abi.
Mons çekici. Şimdi. Hop lan beni kesecek lan bu. Bak şimdi çekici, çekicici.
Efendim abi.
Veysel zincir yok değil mi ya?
Yok ya, zinciri getirttiremedik. Zincir istedim ben buraya gelmeden
Tüh, benim traktörle çekerdik zincir olsaydı ya.
otogarda zincir indim, zinciri getirttiremedik. Sordum, bir soruşturdum.
Bizim Ercan olaydı. Ercan da vardı ya.
Böyle bir şey başıma geleceğini biliyordum ben ya. Zaten otobüs oradan atladım. Direkt aklımdaki buydu.
Ercan da vardı ya zincir. Tüh. O da yok. O da şehre gitti ya.
Acayip balya girdi altına. O güzel güzel adam yanaştı zaten. Bence sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bunlar ne etti ya bunlar?
Çek çek çekici.
Bunlar ne? Vallahi biri çek diyor, biri bilmem ne et diyor. Lan ne yaptınız usta lan?
Çek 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 çek.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Çekici.
Süper süper. Tak şeylerini tak. İplerini tak da. Geri ha iyi tamam, gitmiyor zaten.
Çekici. Ha.
Efendim abi.
O dur lan dur kafamı indireceğim beni öldüreceğim.
Adam öldüreceğim. Dur. Dur dur dur, iplerini tak.
Çekici. Çekici. Çekici.
Efendim abi.
Çekici.
İplerini bağla.
Niye geri açıyorsun?
İplerimizi bağlayın.
Dur. Dur biz bağlayak, tamam biz bağlayak. Bekle. Ha şimdi çek.
Çekici vallahi bize badal attırdın ya kardeşim sen yeni mi başladın işe?
Evet abi.
Hadi ben traktörün üstündeyim hadi.
Az geri az geri, karlığını kırma. Buralar biraz sıkıntılı ya.
Veysel sen de çekiciye bin de.
Çekiciye binmeyin ben çekiciye. Biz senin arabayla gidelim gel. O gitsin. Zaten Yerköy sanayide değil mi?
O zaman bekle getireyim ben.
İyi tamam.
Evet abi.
Sen git tamam oraya, sen git, biz geliriz peşinden. Yani 30 yıl geçti de unutmadık oralara.
Benim araba orada değil ya. Orada mı benim araba? Yok.
Sen arabayı al gel usta o zaman, ben şuradan bakayım mı?
Benim araba burada burada.
Vay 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 vay. Sol serbest usta, devam et. Lan kadını ezdin. Camimiz gözüküyor arkadaşlar. Camimizi yenilemişler. Çok güzel. Bayağı bir yenilikler var diye düşünüyorum. Yolları güzel yapmışlar. Evet. Buyur abla buyur. Kusura bakma. Çoğu tanımadığım insanlar var arkadaşlar. Zamanında gitmeden önce çoğu kişiyi tanıyordum ben burada. Ama şu an biraz yabancısı gibi oldum buraların. Evet. Yeni bir seriye, yeni bir bölümle başladık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Haydi bakalım diyoruz. Emre Başkan'ı bekliyoruz. Şuraya biraz sandalye takımı falan alayım. Komşularım var bayağı bir arkadaşlar. Onlarla otururuz, geçiniriz. Çay kahve derken mangal mungal bir şey buralarda yaparız. Ha şuralarda bir yerde. Halleder. Aha geldi lan kırmızı.
La yavrum buranın uşağı da değişmiş ha. Hadi bakalım. Hadi sür de gidek bakayım neymiş ne değilmiş şunu.
Eller kadir kıymet bilmiyor dostları.
Çekici önünü. Değil mi ya kaba sakal? Sen çok güzel sesin varmış usta.
Ne güzel türkü çığır.
Tabii ya, biz feleğin çemberinden geldik.
Kaba sakal. Abo ne diyor? Ne diyor oğlum?
Bu ne diyor la? Gelmiş bizimki de. Şuradan yavaş girek, geç bacım geç.
Yani hani bacın adamın nerede, bacın nerede göremiyorum ben.
Adammış lan. Bacım dedik adama. Adamı yanımızdan geçti ya, gelmiş bekliyor orada.
Oo adam lifte falan kaldırmış ha. Helal olsun, bu yeniymiş buralarda demek ki. Ben tanımıyorum bak.
Tabii tabii.
Ben bu arkadaşı tanımıyorum. Hızlı bir şeye benziyor.
Böyle sola al abi sola. Sol tarafa al abi arabayı.
Bir dakika dur.
Ha, ileri mi diyor, ne diyor?
Ne diyorsun kardeş?
Arabayı şu ileri sola al abi şuraya.
Var.
Ya oradan yaylar geçiyor.
Ya diyorsan çekicinin yanına da alabilirsin.
Yaylar geçiyor kardeşim. Oradan ben bilerek buraya böyle koydum.
Dur la.
Ha şöyle koyayım ben.
Kapa. Yozgat işi yaptınız tamam, kapı açık gidiyoruz. Neyse hadi. Şunu kapatayım ben.
Olsun ya, buradayız.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam abi hoş geldiniz.
Ne yaptın? Hoş bulduk. Çok hızlısın ha.
Bizden hızlısı mezarda abi.
Oo. Biz de şimdi mezarlıktan geliyoruz. Bizden hızlısı mezarda diyenlerin cenaze namazından geliyoruz ya.
<laughs> Ne kadar şakacısınız abi ya.
Evet evet. Arda Bey teşekkürler. Şu adam lifte müfte kaldırmış. İyi şu anlık o zaman sen bize bir şey veremeyeceksin ki zaten. Biz neye geldik? Kontrole geldik öyle bakmaya.
Evet.
İyi tamam. Biz gidek mi Emrah'ım, ne diyorsun?
Gidelim mi? Fark etmez. Ne zamana biter bizim iş?
Şöyle.
Traktörü akşama alırsınız abi.
Akşama mı biter?
Aynen abi.
Yağını değiştireceğim, pompasını değiştireceğim, bilmem ne yapacağım, pompa temizleyeceğim.
Tamam o zaman biz kaç gibi gerek?
Bak
Mazot filtresi, yart işte.
Bak hele kardeş.
Tamam.
Sen ne zaman oldu bu işe başlayalı?
bir aydır buradayım abi yani.
Bir aydır mı?
Hı hı.
He, şuradan bir ısmarlasana, boğazımız kurudu.
Gel abi ısmarlayayım.
Hadi ısmarla.
Paralı ya.
Ya oraya para at. Parayı sonuçta sen alıyorsun.
Ha. Oh içimiz yanmış ya.
Afiyet şeker olsun abi.
Öf, haydi. Haydi görüşürüz usta, sana kolay gelsin.
Sen fiyatı konuştun mu Veysel?
Fiyatlık bir şey yok ya, usta beni arayacak nasıl olsa.
Hani tamir edecek ne edecek hani ona biraz usta fazla yapıştırır.
Marş.
Ne bileyim ben işte. Daha açmadan bir şey diyemez bence. Usta.
Efendim abi.
Usta ne diyorsun bu işe? Fiyat olarak bir şey diyebiliyor musun? Şu an diyemezsin bence.
Diyemem abi. Fiyat listesi sonra çıkarırım sana.
Tamam fiyat.
Tahminen sana 10 milyar taş patlasın 12 milyar.
İyi tamam. Tamam sen bana fiyat listesi çıkarınca ararsın beni.
Tamam.
Ona göre bir şey yaparız, uğrarız ya da tamam yap usta derim ben sana.
Tamam abi.
Haydi bakalım görüşürüz, hayırlı işler.
Ya büyük ihtimal yağdan ya. Ya
Ya zaten 30 yıldır bu burada. Tamam 30 yıl değil de.
sen sür.
Ben mi süreyim? Yok ya sen sür ya abi.
Bak, ya bak bir de dededen kalmaya ya.
Ben yandan. Ben yandan iyi gidiyorum. Yandan iyi gidiyordum ben, sen sür hele. Hele sür hele hele. Şş, benim bacaklarım.
Haydi giderim.
Ha iyi iyi bacaklarım neyim bir hoş durmuyor. Şeyini kaplamasını güzel yaptırmışsın usta. Eskiden kırmızıydı bu.
Ha, aynen. Görüşürüz kardeş.
Hadi görüş. Ne yapıyor la bu, indir kaldır yapıyor. Neyse. Neyse bakalım hayırlısı bakalım hadi.
Şey bizim ikinci elci burada mı ya? Bir baka selam veredik.
Buraya mı yapılmış ikinci el? Hangi firma?
He buraya geldi ya. Arsayı aldılar ya.
Hangi firmanın? Şu
Bizim şey aldı ya. Ercan aldı ya. Murat dedenin torunu.
ha, özel miymiş? Ha, Eko Ticaret. Yozgat Yerköy Bayi. Oo güzel olmuş usta.
Evet.
Buralar eskiden tüm tarlaydı ya. Ha bu şeyin sanayinin orada tarlaydı.
Aynen tarlaydı. Bakayım bir içeride mi ya?
Vay be. Hele bir bak bakayım.
Can. Yok açık koymuş gitmiş. Nereye gittiyse. Sen nereye gidecektin?
Böyle diyorum bir camiye doğru gidek, şeye doğru gidek ya. Çay ocağına neye bakmak istiyorum. Yeni şey yapılmış, yeni jandarma karakolu yapılmış.
Gidelim. He canım jandarmaya yapıldı. Oo.
Dışarı
Jandarmaya gidelim. Şuradan yakın jandarma hemen.
eskiden şeydeydi değil mi? Bu içerilerdeydi, şimdi dışarı almışlar.
Aynen eski yeri şu taraftı ya. Ha, buralardaydı.
Eskiyi biliyorum da yeniyi dışarı almışlar diyorlar da.
Aynen şimdi yeri taşındı. Evet.
Zaten tüm ilçelerde öyle yapmışlar.
Aynen ya biraz değiştirdiler.
İyi yolumuzun üstünde ne varsa bir uğruya uğruya gidelim bakalım. Bir neler olmuş, neler bitmiş.
Yolumuzda camimiz var. Muhtarlığımızı yaptırdık.
Yar,
Köylüler destek oldu.
öf, okul yapılmadı değil mi hala?
Bakkalımız yapıldı.
Hala okul yapılmadı değil mi?
Okul daha yok.
Şurada bakkal neredeydi?
Bakkalımız yapıldı.
Aha, bakkal, yeni bakkallar gelmiş. Oo, güzel güzel.
Aynen bakkal var.
Güzel maşallah maşallah. Muhtarlık burası.
Camimiz, muhtarlığımız burada.
Daha çalışmalar var muhtarlıkta, adamlar çalışıyor. Vay şöyle.
Aynen muhtarlık daha çalışmalar var yapılıyor.
Dur şöyle.
Camimiz burada.
Şöyle bir bakayım şöyle. Şöyle bir resmini çekeyim şuraların. Resim makinesi getirdim ya gelirken.
Maşallah maşallah çok güzel olmuş usta. Yapanların, yardım edenlerin eline koluna sağlık, kesesine bin bin bereket versin Allah. Hadi bakalım gidelim.
Amin.
Bir de köşede çay ocağı vardı eskiden, çok eskiden. Böyle kırık döküktü, hiç uğramazdık.
Şimdi yenilendi, o da yenilendi.
Vay be, neler olmuş neler, yıl olmuş 2025 usta. Sür bakayım gidek. Sen bile koltukların döşemesini yenilememişsin ki adamlar ne yapsın değil mi? Tuğladan yani çürüyor her gün suyun altında.
Tabii canım. Çay ocağımız burada.
O şeyleri çıkarmamışlar daha.
Hiçbir zaman çamşı etmemiş.
Sandalyeleri çıkarmamışlar. Yerköy Aliye Çay Bahçesi. Tel, Nörecan, Çolağın yeri mi? Allah Allah. Ben şimdi bunu arayacağım zaman bunu nasıl yapacağım? Olmayacak o işler.
Arayacağın zaman herkes bilir.
Şöyle <laughs> Çolağın evini herkes bilirdi.
Tabii canım.
İyi iyi, güzel güzel.
Jandarmamıza gidelim.
Jandarma, bir de jandarmaya bakak.
Buralar hep toprak ya biraz.
Baş. Toprak mıymış buralar? Zaten jandarma bölgesi hep böyle yeşil beyazımsı toprak olur. Hep böyle yaparlar. Vay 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 vay. Jandarmanın yeri güzelmiş. Jandarmanın yerinde bayağı bir yeşillikmiş usta.
Tabii ya.
Böyle bir inek bakıyor.
Fark edeyim de bak bakayım komutanlar da.
O burada şey var, çarpma ona. Abo ceza yedireceksin. Ha, iyi neyse neyse tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Aman diyeyim kimse görmeden ha. Dur. Ne oluyor lan? Gel. Komutanlar kızmasın bize de. Şimdi tam sollu gelebilirsin. Tamam. Süper. Damat Ferit'in arabasına benziyor la bu da.
Damat hep bizden örnek aldı da yaptı arabayı.
Allah Allah. Vay transit. Jandarmanın transiti. Sivil jandarmada mı çıkmış usta? İstanbul'da yok gerçi, jandarma olmadığı için bilmiyorum. Vay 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 çok güzel çok güzel çok güzel. Passatlar çok güzel. Transit çok güzelmiş jandarmanın. Bayraklar zaten her zaman güzel.
Ya kardeş bir dur ya, ben bir jandarmaya gireyim de geliyorum ya.
Hele bir var bakayım ya. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yenilikte de memlekete taşındım. Çok güzel oldu. Gerçekten her şey çok güzel. Çok güzel olmuş bu.
Ben yan koltuktayım, sen sür ya, burada götür. Bak bakayım bir. Heyecan ne?
Hadi bakalım. Aman diyeyim jandarmayı rahatsız etmeyek de. Vay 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 çok güzel çok güzel. Evet çok güzel olmuş.
Ya bu biraz şey olmuş ya. Islak yağmur mu yağdı ben gelmeden önce? Öyle bir şey olmuş sanki. Biraz gömülüyor. Aman diyeyim, bura çok tehlikeli ha. Sana bir de şimdi Hacı Murat boşlamayak. Araba normalde değil. T-stop bir de. Herhalde şuraya bırakıyoruz arabayı ya. Hop lan dur lan. El frenini yine alışkın değilim arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz. Şuraya bir oturak bakayım. Bu ne yaptı bu gitti. Bunun kafa mı gitti? Ne yaptı? Anlat.
Şeye mi geldik ya?
Eve geldik tabii, sen de oraya geldim. Arabayı içeri soktum. Biraz hava alsın diye kapısını açık bıraktım. Gel hele bir şöyle oturak.
Ya biraz kestirmişim ya.
Bize. Oo sen de yaşlanmışsın. Kaba sakal.
Oradan buraya gelirken uyumadı kardeş ya.
Anladım anladım. İyi bakayım, gel bir şuraya otur bakayım, bir konuşak. Nereye gittin?
Geldim geldim.
Ne örüyorsun anlat bakayım. Sen benden önce geldin. Bayağı önce geldin. 10 yıl oldu sen geleli.
Evet, aynı bildiğin gibi işte yavaş yavaş
Yavaş yavaş.
devam etmeye başlıyoruz.
Devam. İyi, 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 güzel.
Evet.
Projeler çok güzel olmuş. Yeni yapılar çok güzel olmuş. Çok beğendim. Yani önü...
Aynen daha işte biraz şey konuşuyoruz. Okulu konuşuyoruz işte.
He, okula yardım toplanacakmış.
Aynen muhtar işte kaymakamlığa neye gidecek konuşacak konuşacak.
Ha, iyi o zaman giderse o halleder. Yarısını onlar halleder. Yarısını köy şey ilçeli halleder. Bir şeyler olur.
İşte bakacağız ya bizden ne kadar çıkar ne der de bizim de biraz işler kesat işte
Benim
tarla marla derkene. Bu aralar gidemiyoruz zaten traktör var biçerimiz yok. Bir biçer düşünüyorum ben de.
biçeriniz biçerlerin kiraları nasıl? Şeyleri yani biçerci getirttiğiniz zaman.
Vallahi biçerlerin kiraları konuşmayalım onu ya. Yaşa sadece.
Anladım. Ya artık yapacak bir şey yok usta.
Yani
Geldim artık. Yaşayacağım da pahalı da olsa yani aldığımızın yarısından fazlasını oraya da versek mecbur yapacağız artık.
uçmuş uçmuş gitmiş iyice ya.
Yapacak bir şey yok. Çünkü oralarda da bir şey kalmadı. Bitti artık. Büyük şehir bitti. Artık ben buradayım. Kafamı dinleyeceğim. Ve şey diyecektim sana, bir şey diyecektim ya. Ne diyecektim ben? Abi şu belediye işlerini soracaktım sana. Muhtarla falan görüşürsek, muhtarlık seçimleri de yakında herhalde.
Muhtarlık seçimleri evet yakında işte onu da kahvede yapacağız ya. Her sene yaptığımız gibi.
Kahvede yapacaksın. İyi, iyi, güzel güzel güzel. Şu yollar mollar diyordum işte zamanında eskiden yol mol çalışmalarına katılırdık. Günlük paramız neyimiz olurdu. Belediye, muhtar işte, vali, kaymakam herhalde.
2 senedir bakmıyorlar. Eğer bakarlarsa konuşuruz. Beraber gideriz konuşuruz muhtarla.
Konuşalım ya, beraber gidelim olmadı. İlerleyen zamanlarda tabii Ekim ayı geliyor ha. Eylül'de ilk zaten. Bir ay sonra Ekim ayı. Ondan sonra tarlalar ne ekeceğiz?
Evet. Tarlalarını işte tarla işlerini bitiririz. Kendimiz biraz bir şey ederiz. Biraz dinlenelim, dinlenelim.
Evet.
Ondan sonra gidelim oraya.
Aynen öyle. Tamam usta. Tamam ben kalkıyorum. Çay çorbayı içeriz.
Nereye?
Ben eve doğru geçiyorum. Artık yarın görüşürüz ya, ben bir yorgunluk şeyi çıkarayım. Biraz evi düzenlemem lazım. Çok pis. Kendime yatak ayarlamam lazım bugünlük.
Tamam. Yardım ihtiyacın varsa yardım edebiliriz.
He, yardımlık bir şey yok şu anda. Zaten evde de bir şey yok. Hepsini dışarı atacağım. Da yarın atarım. Ben gidip direkt yatayım en iyisi. O traktörü de artık motoru da yarın hallederiz. Ustayla görüşürüm ben, ararsa uyanırım.
Tamam.
Tamam. Tamam kral.
Tamamdır hadi görüşürüz. Bir ihtiyacın olursa ben buradayım.
Eyvallah sağ olasın. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz ya. Yarın sabah erken vakitte görüşürük.
Görüşürüz.
Seni rahat bırakmayacağım bu saatten sonra.
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Bitti o iş. Bitti o yatış işleri ha. Kaba sakal. Şu sakalını da kestin ne var? Deden gibi aynı.
Ya sakalı kestirdim olmuyor ya.
Ha, olmuyor mu? Tavuk gibi mi oluyorsun?
Yok ya.
<laughs> Tavuk demişken bana bir de tavuk alak ya.
Evet. Kapıyı da kapatalım.
Şöyle küçük kümes istiyorum ben buraya. Buraya büyük kümes olmaz da. Küçük güzelce bir kümes yaptırmak istiyorum. Ben de yaparım tahta alsam. Tamam hallederim ben onu.
Senin oraya mı?
He he.
Senin oraya nereye yapacağız ki ya? Nereye düşünüyorsun ki?
Ha şunlar geçsin de bir dikkat et. Çok hızlanmışlar ya.
Geç geç. Yürü.
Yollar biraz yeni duruyor. Çok hızlanmışlar. Ben diyorum ki daha bakmadım da. Ben şuraya istiyorum ya. Şuraya koyayım. Tavuklar bu taraftan öbür tarafa geçmesin biliyor musun? Şu bölümde dursun hep. Yani şu bölümde dursun.
Ya aslında senin şurayı da şu yoldan kapatmamız lazım ya bir şeyle. Çit mit duvar.
Bitmit duvar derken şimdi her şey ateş pahası usta.
O da var gerçi de yardım ederiz ya.
Hı.
O ne lan?
Selamünaleyküm.
Neymiş ki o?
Aleykümselam. Senin traktör geldi.
Oo.
Veysel abi, ha Veysel abi selamünaleyküm.
Vallahi mı? Aleykümselam. Hoş geldin usta.
Abi sen bakım yaptın. Hoş bulduk abi.
Ya. Ha, bakımla mı oluyormuş bu işler? Pislenmiş yani. Mazot bilmem ne.
Mazot filtresi her şeyini değiştirdik abi.
Pompa.
İşçilik dahi sana 12 milyar.
Pompayı neyi temizlemişsin.
Test sürüşüne çıktım sen evine getirdim abi.
Eyvallah sağ olasın. O zaman gel galeriye kadar ben seni bırakayım. Hem test yapalım orada da şey yaparız ya.
Tamam abi.
Emre ağam sen geliyor mu? Şöyle kapatayım da.
Hadi gidelim ya ben de geleyim hadi.
İyi hadi bakalım gidek de gelek.
Kapıyı açsanız iyi olacak abi.
Yo dışarıda dur sen. Yillene yillene git.
Tamamdır abi.
Yerlerine yerlerine geliyor Merol diye ya.
Nereye? Köye. Köye köye.
Şöyle bir durak bakalım rampada. Şunun çekişini merak ettim ben nasılmış. Hop hop. Şu an 4'ten kaldırdım ha.
Senin araba yok mu kardeş ya? Sen çekiciyle mi takılıyorsun?
Yok abi ya. Çekici var. Çekiciyle takılıyoruz.
Aa, nereye gittin o? Düştün mü? Ha tamam. Şimdi gördüm.
<laughs>
Buralar hep böyle yaparlar ya. Ben de buraya bırakayım.
Teşekkürler abi. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz ustam. Ustam sana parayı yarın versek olur mu?
Olur abi.
Ben şu an yeni geldim. Var ya hiç cebimde para yok. Hesaptan çekmem lazım.
Sorun yok.
Onun için de biraz uzak. 3 kilometre var biliyorsun zaten burada şey kurmadılar daha.
Tamam.
Tamam usta, seni Emre Ağa'mı tanıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam, Emre Ağa'mı tanıyorsun zaten. Onun adına yaz, ben yarın sana 12 bin liraya getiririm.
Tamam abi. Hiç sorun yok.
Tamam. Hadi eline koluna sağlık, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak. Hadi gidelim. Vay maşallah. Oo, güzel güzel, süper. 10 numara. Hadi bakalım görüşürüz hadi. Hadi görüşürüz hadi.
Görüşürüz abi.
Aha. O. Yürü kardeş yürü la. İşimiz var gücümüz var uykum var la, yoruldum. İstanbul'dan geldim, 12 saat yol geldik otobüsüne. Ses turizmine. Biz tavuk işi yapacaktık. Bu oğlan nereden çıktı geldi ya? Tavuk işi yapıyorduk en son biz la, yorgundum da var ya. Projeyi yarın mı çizsek ne yapsak? Neyse buraya bir yere ayarlayak. Örttün mü kapılarını? Teşekkürler usta. Eyvallah sağ olasın. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak kendine. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle biraz acemice olmuş olabilir ama artık çok uzun sürdüğü için bir an önce paylaşmak istedik. Bir an önce başlayalım ki dedik. Eksikleri de yavaş yavaş tamamlıyoruz bu arada. Birkaç arkadaşımız daha taşınacak köyümüze. İnşallah bekliyoruz bakalım. Ondan sonra tam teşkilat devam. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.